Evet, bir diğer sorumuz da şu şekilde. İki kum saatinden biri 12 dakikada, diğeri 20 dakikada süresini tamamlayıp otomatik olarak çalışmaya devam etmektedir. Bu iki kum saatinin üçüncü kez birlikte çalışmalarının ilkinden kaç dakika sonra olacağını bulunuz. Şimdi değerli öğrenciler, diyor ki üçüncü kez birlikte çalışmalarının ilkinden kaç dakika sonra olacağını bulunuz. Tabii benim önce neyi bulmam lazım? İlkinde kaç dakika sonra birlikte çalışacaklar değil mi? Önce bunu bulmalıyım. En az kaç dakika sonra birlikte çalışmaya başlayacaklar? Önce 12 ile 20'nin neyini belirlemeliyim? En küçük ortak katını belirlemeliyim. Yine algoritmamdan yararlanarak 20'nin ve 12'nin en küçük ortak katını buluyorum. Çünkü önce en az kaç dakika sonra birlikte çalışacaklarını bulacağım ya. 2'ye bölüyorum 10, 6, 2'ye bölüyorum 5, 3, 3'e bölüyorum 1, 5, 5'e bölüyorum 1. Şimdi 20 ve 12'nin en küçük ortak katını bulayım. 2'nin karesi, 2 tane 2 olduğu için 2'nin ikinci kuvveti ya da 2'nin karesi şeklinde yazıyorum. 3 çarpı 5. 2'nin karesi 4. 3 kere 5 15. Evet, 20 ve 12'nin en küçük ortak katı neymiş? 60. Yani bu iki kum saati 60 dakika sonra birlikte çalmaya başlayacak ilk seferde. 60 dakika. Sonra yine 60'ın katı olacak değil mi? Kaç dakika sonra çalacak? 120. Bir sonra yine 60 ekliyoruz. Kaç dakika oldu? 180. Bakın bu birinci kez, bu ikinci kez, bu da üçüncü kez. Şimdi bize soruda diyor ki üçüncü kez birlikte çalışmalarının ilkinden kaç dakika sonra olacağını bulun demiş. Üçüncü kez 180 dakika, ilkinde de 60 dakika. Demek ki 120 dakika sonra birlikte çalışacaklar.
Evet sevgili çocuklar, diğer sorumuza geçelim. Esra kenar uzunlukları 6 santim ve 8 santim olan dikdörtgen şeklindeki kartlarla kareler oluşturmuştur. Oluşturduğu karelerden en küçüğünün çevre uzunluğunu bulunuz demiş. Şimdi değerli öğrenciler, önce sorumuzu anlamaya çalışıyorum. Esra ne yapmış? Dikdörtgen şeklindeki kartlarla kareler oluşturmuş. Bunu ben birazcık daha size hani görsel olsun, daha rahat anlayın diye şöyle dikdörtgenler kestim. Bakınız Esra bu dikdörtgenleri ne yapacak çocuklar? Şu şekilde birleştirecek. Bakın şöyle birleştirecek ve bir kare elde edecek. Bakın şöyle bir kare elde edecek. Bize de bu karenin çevresini soruyor. Tabii benim bunun çevresini bulabilmem için önce neyini bulmam lazım? Bir tane kenarını bulmalıyım değil mi? Şimdi şu dikdörtgenlerimizi kaldırayım. Sorumuza dönelim. Oluşturduğu karelerden en küçüğünün çevresini bulacağım ya. Önce 6 santim ve 8 santimin neyini buldum? Ekokunu buldum. Şurada kare oluşturacağım. Amacım bu karenin bir kenarını bulmak. Neden? Çevresini bulabilmem için bir kenarını bulmalıyım. 6 ve 8'in ekokunu buluyorum. Burada ben algoritma yardımıyla daha önceden yapmıştım sizlere kolaylık olsun diye. 6 ve 8'i 2'ye böldüm. 8'i 2'ye böldüm 4. 6'yı 2'ye böldüm 3. Tekrar 2'ye böldüm. 4'ü 2'ye böldüm 2. 3 bölünmediği için alt satıra yazdım. 2'yi 2'ye böldüm 1. 3. Şimdi devam ediyorum. 3'ü 3'e böldüm 1. Algoritmamı sonlandırdım. Evet, 6 ve 8'in en küçük ortak katı bakalım neymiş? 2'nin 3. kuvveti, 3 tane 2'miz var. Çarpı 3. 2'nin 3. kuvveti 8'dir. 8 kere 3 24. Demek ki Esra'nın oluşturduğu karelerden en küçüğünün bir kenarı kaç santim olmalıymış? 24 santim olmalıymış. Artık çevresini bulabilir miyim? Elbette ki bulabilirim. Karenin bütün kenarlarının eşit uzunlukta olduğunu biliyorum. Kısaca 24 ile 4'ü çarparım. 96 santim olur. Bir diğer örnek sorumuzla devam edelim ekok problemlerimize. Bir çiftçi bahçesindeki elmaları 10 kilogramlık, armutları 8 kilogramlık sandıklar halinde satmıştır. Çiftçinin eşit ağırlıkta elma ve armudu olduğuna göre en az kaç kilogram elma sattığını bulunuz.
En az kaç sandık elma ve armut sattığını bulunuz. Evet, önce ne yapıyorum çocuklar? Elbette ki soruyu anlamaya çalışıyorum. Şimdi çiftçinin bahçesinde elmalar var. Çiftçi ne yapmış bu elmaları? 10 kilogramlık, armutları da 8 kilogramlık sandıklar halinde satmış. Şöyle sandıklarımız var. Buraya elmaları koyup satmış. Yine buraya da armutları koyarak satmış. Şimdi diyor ki elmaları 10 kilogramlık, armutları da 8 kilogramlık sandıklar halinde satmış diyor. Şimdi ben en az kaç kilogram elma sattığını bulacağım. En az dediği için yine ne yapıyorum değerli öğrenciler? En küçük ortak katı bulacağım değil mi? Önce en küçük ortak katı belirlemeliyim. En az kaç kilogram elma sattığını bulmak için. O halde 8 ile 10'un en küçük ortak katını algoritmamdan yararlanarak yine buluyorum. 2'ye böldüm 4, 5. 2'ye böldüm 2, 5 bölünmediği için alt satıra yazdım. Tekrar 2'ye böldüm 1, 5. 5'i de 5'e böldüm 1 ve algoritmamı sonlandırdım. Şimdi artık 10 ve 8'in en küçük ortak katını bulabilirim. 3 tane 2'miz var. 2'nin 3. kuvveti olarak yazabilirim. Çarpı 5. 2'nin 3. kuvveti 8'dir. Çarpı 5. Ve buldum. Evet. 40 kilogram. Demek ki en az 40 kilogram elma satarmış. Ama bir şeye dikkat edin değerli öğrenciler. Çiftçinin eşit ağırlıkta elma ve armudu varmış. Demek ki aslında biz armutları da bulmuş olduk. Eşit diyor ya burada bakınız. Sadece elmayı bulmuş olmadım. Şimdi bu A şıkkımızın cevabı olsun. B şıkkını da şuraya yapalım. Diyor ki en az kaç sandık elma ve armut sattığını bulunuz. Şimdi elmalarımız 40 kilogram. Armutlarımız da 40 kilogram. Elmaları 10 kilogramlık sandıklar halinde satacak. O halde 40 kilogram elmayı 10 kilogramlık sandıklar halinde satacaksa kaç sandık gerekiyor? 4 sandık gerekiyor. Armutlarımız da 40 kilogramdı. Bunu da 8 kilogramlık sandıklar halinde satacağına göre bölüyorum. Armutlar içinde 5 sandık yeterli olacak. Peki değerli öğrenciler, dersimize burada son veriyorum. Umarım faydalı olmuştur. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Mutluluklar, güzel günler, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.